Ateş tutmak tutmamazlık yapma. Daha bulgur dökeceğiz diye. Ateş sönmesin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Önceki videomuzda bulgurlarımızı bir güzel yıkamıştık. Bugün de kara tavamızı koyduk. Odunlarımızın üstüne yaktık ateşimizi, harladık. Bulgurlarımızı kaynatmaya başladık. Bakın fokur fokur kaynıyor. Dumanlar yükseliyor. Erken saatlerde olunca duman ne güzel sıcatıyor bizi. Ben bugün üşüdüm. Halam bana diyor erkek adam üşür mü?
Aynen, ben Adam üşür mü?
Ben dedim üşür. <laughs> Halam da burada patates rendeliyor. Kolay gelsin hala.
Sağ ol.
Ne yapacağız onları?
Bunları fazla da boşa etmesin diye rendeleyip patatesli ekmek yapacağız. Saçta, bazlama gibi.
Bazlama gibi ekmek yapacakmışız. Malum yeni sezon yavaştan çıkmaya yaklaştı arkadaşlar patatesler.
Hep yapıyoruz. Hı.
Bunlar geçen seneden olanlar.
Hayır, boşa etmesin yani.
Biz de boşa gitmesin diye haşladık, rendeleyip bitik yapacağız.
He.
Göl bazlama yapacağız.
Saçta bazlama yapacağız.
Biz genelde her şeyi bitik yiyoruz. <laughs> O yüzden bazen şaşırıyorum. Bakın güneş de yavaştan geliyor. Biz sabah namazından sonra kalktık. Ocağımızı koyduk. Güneş de geliyor. Soğuktu ama yavaştan ılıklaşmaya başlıyor hava artık. Anam biri daha uyanıp gelir ya Allah.
Aman benim kızım yardıma mı kalk geliyor?
Yardıma kalkmış Betül.
Üşüdüm üşüdüm, soğuk acem gitti. Ben de üşüdüm.
Sen önce bir yüzünü yıka gel.
Soğuk bir de soğuk.
Bura birinci kısmını koyduk. Burada daha biraz daha var. Onu da bu kaynadıktan sonra az sonra sermeye başlayacağız. Onu da hemen yanına koyacağız. Kaç? Yarım saatte mi kaynıyor dala bunlar?
Yok, bir saat falan.
Bir saatte mi?
Bir saat sürecek.
O zaman işimiz çok.
Bak çok. Onlar boşuna mı diyor böyle bir şey pişer mi diye bakacağız ya, piştiğinde indireceğiz işte.
Daha işimiz var.
Evet.
Evet, birinci partın sonuna doğru gelirken şey, sergilerimizi de serdik. Birazdan boşaltmaya başlayacağız inşallah. Fokur fokur kaynamaya devam ediyorlar. Sen rendelerken ben pişirdim hala.
Evet.
Pişmiş mi?
Az daha var.
Vanların içinde kaldı halamla. <laughs> O rendelerken bendeydi görev. Birazcık da işin ehline bırakalım. Yaklaştı galiba.
Hı.
Evet. Süsenimizi hazırladık. Bunu üst taraftan döküyoruz, bir yandan alt tarafa dökülürken soğuyor. Böyle sıcak olmasın diye, değil mi? Onun için.
Evet. Evet.
Evet, çıkarmaya başladık bulgurlarımızı. Siftah yapıyoruz.
Saplı bir tasımız olaydı.
O yaylada mı?
Evet.
İki tane olacak o zaman. Bir köye bir yer.
Evet. Götürüp getirmeye çıktım.
Evet. Şimdi buradan yavaş suyu biraz süzerken, biraz süzdükten sonra hemen sergiye götüreceğiz. Sonra kurumaya bırakacağız.
Anam. Anam anam işte işte işte. Neyse. Hani o ikisini var. Ana.
Kırık şeyi koymuşsun.
Kırık mıymış? Şöyle açarak.
Ne? Kırık şeyi niye verirsin bana?
Ben ne bileyim onun kırık olduğunu o kadar biliyorum ama.
Otur
Koymayayım mı?
Az
Az da şöyle şöyle ikilisini bir
götürücü.
İyice de kırılmış gayrı. Şöyle işte böyle göz bedava gitmezdi. Ne oldu be?
Mis gibi kokuyor.
Çıkaralım ya, şuradan indirelim mi? Bakın ne oldu düşmüş. Ne oldu da düşmüş? Bu buradan önce. Bu indirelim de öyle alalım. Gözüm çıktı vallahi.
İkinci parta geçtik. Birinci boşaldı bakalım. Bu ne kadar süreyle pişecek?
Saate bak.
Saate tutalım. Saatimiz yedi.
Kuru gibi olmuş, adeta şişmemişti.
He. Niye acaba?
Değil mi? Değil mi?
Evet. Evet, ikinci kısmımızı da tamamladık. Bulgurlarımız kaynadı. Artık bunları da diğerlerinin yanına döktükten sonra kaynatma işi tamamlanmış olacak. Diğerlerini sereceğiz ondan sonra. Burada da iyi bir mangallık kömür olmuş, şey olmuş ha.
Hiç öyle değil, kavak.
Gor olmuş.
Kavak kavak.
Ama gavak mı?
Evet.
Ama meşede vardı birkaç.
Çekme onlar ki arada kaynar.
Neyse o zaman imrenmeye gerek yok.
Aynen o hep kavak koyup olur şimdi. Kül olur şimdi.
Şimdi bunları da döktük mü serince artık kuruması kalacak.
Gözüm çıktı vallahi.
Evet, bu beyefendiler de kahvaltımızı hazırladı. Halamla biz acıktık. Bunlar da acıkmış mı valla?
Ne acıksın yataktan kalkan adam? İş yapan acık.
Bu abim tok.
Ya sen yatın kadar biz iş yapıyoruz.
Sen ne iş yaptın?
Adayı suladı. Allah Allah.
Kaçta gittin?
İki buçukta.
<laughs> Sorun böyle görebilir mi?
Vallahi.
Ne diyor ama?
Kamera ardına gideydin. İki buçukta daha iyiydi bizim için.
Hey, biz orayı öyle de böyle de sulardık. Kapıyı Mehmet Emin arasaydın bana kapatmazdı, dolu olur. Geldi o da sabahın erken.
Köyde su savaşları başladı arkadaşlar. <laughs> Bahçe suyu kovalıyoruz. Ve herkes sırayla sulamaya çalışıyor.
Uğraşması Danışmak yok. Çoğu.
Vardır be.
Betül, evet Betül'e dağıtma görevini tamamladı, geldik.
Evde yok mu? Evden getir gel anne.
Betül, bulgur özlemişler mi?
Herkes, evet.
Komşular.
Herkes ne diyor?
<laughs>
Annem bulgur kaynatmaya başladı.
Evet.
Ne zaman kaynattı?
Bu sene iki biz yapıyoruz ondan.
Bu sene siftahı ilk biz yaptık.
Çatal getir Batu.
Bulgur dağıtımını da yaptık. Herkes tadına baktı. Abim de sever miymiş bulgur?
Bu ve bu size belli.
<laughs> Abim çok aramıyormuş. Bir ara herkes yaylada yapar olmuştu ama.
Ne?
Ve bir ara da herkes yaylada yapardı bulgurlu. Betül en çok kim sevindi?
Aslında ama sene bitecek.
Bilmem.
Geleceğim.
Ay havaya bak, havaya bak.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Bulgurlarımızı da serdik bir güzel. Yaydık böyle. Güneşlenmeye bıraktık, artık kurumaya başlayacak. Ama biz serdikten sonra biraz bir rüzgar çıktı.
Ne?
Biraz da bulut geldi.
Bir zahmet. Oo.
Her tarafta hiçbir yerde bulut yok. Bizim burada var birazcık. Bizim bulgurlara hala güneş yok.
Ya o neydi senin gibi?
Lan yeğen yarıldı.
Ben yarıldı.
Leğen kırılmış.
Hangileri?
Leğeni kırmış abim, karpuz keseceğim ben.
Hangileri?
Simli ol.
Şimdi Yasin'in bütün yorgunluğunu alacağım bak.
Ano öyle mi düşündün?
Allah bizi ferahlatacak.
<laughs> Tabii. Hava da serinledi ama. Yemesek.
Yemeyelim Metin, ne yapalım?
Hayır.
Betül karpuz diyor.
Buraya da.
Betül sever karpuzu.
Ya.
Ama abi sanki şaklayanlardan <laughs> değil gibi.
Birazdan geleceğim. Beş dakika.
İyi mi sesi?
Tamam.
Bilmiyorum.
Şu çık eder.
Orası da sarı değil.
Al, şurası da çok sarı değil.
Vallahi adam seç.
Bizim dedenin seçtiği güzeldi adam.
Ben seçmedim. Bakalım dayı seç.
Şu, şu var ya azıcık ağır bir yer, sarı olan yer iyi olur.
Anne bizimkinin dede seçtiydi.
Şimdi bakacağız, göreceğiz.
Evet.
Çatırdarsa şimdi bir iki ama çat demezse kötü.
Ortada dik dik keselim.
Yo bizim dedenin verdiği çatırdamadı.
Ne?
Doğru.
Allah Allah.
Ama tadı güzeldi.
Ama o çok güzeldi be.
Nasıl yapacağız onu?
İnşallah güzel olur ya.
Sen yedin mi onu?
Tamam öyle kes.
Yemedim.
Doğru.
Merakla bekliyoruz abi.
Biraz iyi gibi şu an.
Evet, çatır çatır sesler çıkıyor. Mustafa'nın içine doğru.
Aha çatırlıyor bu. İyi bu.
Allah, sesi iyi miymiş?
Da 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 dam.
Ana kırmızı.
Hatta indir inşallah.
Ha evet. Dondurma.
Aa.
<laughs> Dondur abi dolapta.
Dondurma.
Anam.
Leğenin hiç kırılmadık yerine koymadı.
Allah.
Ulan iyi ki bir karpuz kestin.
Ömer bu leğenleri hep bu kırarmış demek ki.
Oğlum burası nasıl çatladı be?
Lan üstü.
Bunun tadı gayet güzel.
Karpuz aktı. Nasıl keseceğiz bunu be?
Bunun tadı güzel.
Şöyle.
Bir karpuz kes dedik, pişman edecek bizi.
Ha öyle şöyle yuvarlak kesersen dolaba koyması iyi Mustafa.
<laughs>
Bunun tadı gayet güzel bir kere.
Şöyle Mustafa şöyle ortadan belirleyeceğimiz kadar şöyle yuvarlak.
Ne?
Dolaba kolay konur.
Nasıl keseceğim şimdi onu böyle?
Ha öyle kes. Dolaba koy.
Yamuk yumuk bir şey yapacağım.
Ulan karpuzun karizması gitti.
Çok şey gibi oldu yani.
Lan gölgelik. <laughs> Kamerayı kapatıyor.
Aha.
Uf, şekil alttan olarak.
Oo, kıpkırmızıymış.
Maşallah.
Tadı güzel.
E bize söylenenler doğru değil o zaman abi, bu hiç göstergeleri yoktu bu karpuzun.
Bunu çek.
Bunu mu ki?
Allah bilir.
Şunun deseninin güzelliğine ya.
Ve
Karpuzun baksana çizgilerine.
şimdi gelelim zurnanın.
<laughs> Değil. İnternetteki eserler gibi oldu. Güzel görüktü.
Betül hamuru eleyeceğiz daha. Bugün.
Bütün bitik yapacak bugün daha. Ama hiç yapası yok gibi sanki.
Yani.
Kaçmak yok.
Baksana hiç evet yapalım de demiyor.
Neyse.
Bir dikkat kesiyor abi.
Geçen biri şu aha bak şu kadarcığını yemiş atıvermiş. Biz şuraya getireceğiz de utandık.
Evet. Piknik yerinde arkadaşlar bir dilim almışlar.
Yazık yok.
Gerisi şöyle kocaman atmışlar kenara.
Acaba tadı mı yoktu?
Bilmiyorum ki. Kadife'ye getiresimiz vardı ama
Ha şey.
O yeter ablanın oradakinin çöpte de vardı.
kaldı.
Foşur foşur bir yeseydik.
Kenarına şöyle bak. Şöyle. Duruyor.
Yazık ya, insan var komşuya versin hayvanına ver.
Ne ya çatır çatır ne oluyor orada?
Bilmiyorum, bir eskilamatör mü neydi onun adı? O gelmiş.
Tamam da ne yapıyorlar acaba? Suyu mu yaparlar yoksa?
Olabilir. O kadar hızlı başlıyorlar mı?
Hı.
Belediye başkanı çalışıyor ya öyle. Yapıyordur.
Belki yapar.
El atıyor hemen sorunlara sanki.
Evet, abim kesmesini bitirdi. Kıpkırmızı bir karpuz çıktı meydana.
O sulu sulu.
Güzel miymiş abi?
Güzel güzel.
Güzel. Yazın sıcağında en güzel giden meyve tabii ki de karpuz. Bu işlerin üstüne serinlik.
Kavun mu karpuz mu Yasin abi?
Bilmiyorum, fark etmez.
Ben karpuz daha çok severim.
Evet, daha demin neredeydik, şimdi nereye geldik? Bugün günlerinden aynı zamanda bahçe sulama günlerinden bir tanesi. Bahçeye geldik ama bahçe suyumuz çok değil, biraz yavaş yavaş ilerliyoruz. Sabretmeye çalışıyoruz değil mi abi biraz? Zorlu geçiyor. Bayağı sizlere göstermeyeli bahçedeki ürünler büyümeye başladılar. Fasulyeler değneklerine çıkmaya başladı.
Arada da esmesi ne yapacağız bilmiyorum ya.
Aynen, arada esiyor, birkaç bulut var, onlar güneşin önüne geliyor, o zaman bir nefes alıyoruz. Değilse çekilmeyecek bu sıcakta bu suyla zorlu bir imtihan geçiriyoruz.
Azaldı mı bilmem ya. Sen ne yapıyorsun? Ben de
Bilmem, aynı gibi ama sanki. Bakarız bir. Bazen vanalarımıza suikast oluyor arkadaşlar. <laughs> Kapatıyorlar, şey oluyor. Su bir bakmışsın gitmiş, bir bakmışsın gelmiş. Öyle temkinli olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu bahçemizi sulayacağız inşallah bugün bitirirsek iyi olacak. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen ne?
Oldu mu? Verdim su.
Vardı. Beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olarak bizlere destek verin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İleri, ileriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.